Neler oluyor?
Yüzünden saatlerdir uyuyoruz. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım yanımda. Biraz üzgünüm.
Bir sürü hoparlör var.
Nedenini birazdan söyleyebilirim.
Aklıma bir fikir geldi.
Arkadaşıma söyledim.
Sıra sende kurbağa.
Şimdi birinci bir Monster Lab oynayalım.
Şimdi herkes uyanmalı.
Gelsin.
Şimdi kalkma zamanı. Saatler çoktan çaldı.
Ne oldu şimdi?
Oh.
Mortimer, beni çok hafife alıyorsun.
Güzellik ne? Güzellik olacak. Oğlum ne oluyor? Uğurlu yerim bura değildi. Doğru şura. Arkadaşlar benim uğurlu yerim burası. Her yerden çıkıyor.
Evet, gözcüyü durdurmanın başka bir yolu olmalı.
Kanki. Kanki kanki.
Bu ninniyi buradan yardım isteyelim.
Gel buraya. Kanki.
Tabii eğer uyumadıysa.
Kanki.
Bunu kulağına tak.
Gel.
Birileri duymamızı engeller.
Keşke bütün Idame halkına yetecek kadar kulaklık olsaydı.
Hadi kanki.
Herkese yetecek kadar kulaklık yok. Ama bu kulak tıkaçları da işimize yarayabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ilerliyoruz. Gel. Gel şuraya bakalım.
Bu ne?
Burada da yokmuş.
Uyan dostum.
Ayrılalım kanki.
Hoppa, hoppa, kendini izleme.
Var mıdır?
Seni duymuyoruz.
Kulaklıkları çıkarabiliriz. Ninni sesi duyulmuyor.
Bu ninniyi söyleyen Bora'nın uyku gözcüsü.
Arkadaşlar.
Onu bulmamıza yardım eder misin?
Görür gibi oldum da. Gel.
Yerini bilmiyorum. Ama sesi tüm Didave'ye yayabilmek için altın kayanın tepesine çıkmış olabilir.
<laughs> Arkadaşlar mantığa bakın. Şimdi birbirimizi de kaybetmedik. Zaten benim de saklanmam lazım.
Makine gitti.
İşte yine başladı.
Baba baba. Ben de girdim.
Uyumadan oraya gitmemiz imkansız.
Umarım kankim ölmez.
Kulağına tak.
Gidelim. Nerede bu köpek?
Ya.
İlk defa bir makinemi ama onu bulacağım.
C mi çıktı? Kankim mi çıktı? Onun için kendimi feda edebilirim bu arada.
Burada da yok.
Gel.
Uyuyakalmış.
Hoppa ve Pumba nerede?
Kanki gel.
Ninni tekrar başlamadan onları ve gözcüyü bulmalıyız. Gidelim.
Kim orada yanıyor mu?
Bobby.
Yanmıyor.
Merhaba.
Artık Ninni sesi duyulmuyor.
Gel.
Gözcü bir şeylerle meşgul olmalı. Ya da başına bir şeyler gelmiş de olabilir.
Ver dedim şunu bana, o bana ait.
Kanki geliyorsun değil mi?
Bu sevimli köpek bizi yaban yapmış.
Burada değilmiş.
<laughs>
Ayrılabiliriz ama ayrılmayalım daha iyi olur. Burada. Sen onu al, ben de bunu alayım.
Olamaz.
Allah.
Yeniden başladı.
Son bir tane kaldı. Onu alan yok. Ayrılıyoruz kanki. Tabii o bunu duymuyor. Öf bana ne? Ya. Vuracağım. Arkadaşlar oynatamıyorum. Heh, oynattım. Bir şey oluyor. Bana ne lan?
Koşmaktan yorulduğumu sanıyorsan yanılıyorsun sevimli köpek.
<gasps> Gördüm. Aa, bir aldı tam varacakken ya. Aşırı uzaklara kaçıyorum.
Ninni durdu. Yeniden başlayana kadar çok zamanımız olmayabilir.
Allah geliyorlar.
Çok hızlı koşuyor.
Onu yakalamak
Ha, öleceğim.
Sanırım oraya düşünüyor.
Öleceğim. Amanın saniye bitene kadar burada koşturacağım.
Bulup gözcüyü yakalamalıyız.
Tabii karşıma bir tane daha çıkmazsa. Amanın arkana bakma.
Aklında ne var Bobby?
Ya.
Köpeği limonata dükkanımın yakınına çekmeliyim. Bu ne işe yarayacak? Gözcüyü yakalamak.
Sen burada bekle tamam kanki, iyi yapıyorsun.
Bir şey anlamadım.
Arkadaşlar iyi yapıyor bence.
Siz kestirmeleri kullanıp köpeğin önüne çekmeyin. Köpeği limonata dükkanına yönlendirin.
Anlaşıldı. Hoppa, Pumba.
Evet, ekran kırmızı. Sen hiç çıkma kanki. Şu bir hemen koyuversin. Bu da beceriksiz.
Tam arkandayız Bobby.
Son kalan elmasıyla güzel şey almış. Ya bu ne? Ben alsam şimdiye yapardım ya da kankim. Evet arkadaşlar, şimdi üzgün olmamın nedenini söyleyeceğim.
Herkes hazır olsun.
Biz çoktan hazırız bile.
Çok heyecanlıyım.
Gel dedim buraya.
Lan ne demek bir yıldız alırım ya. Oğlum 6 dakika olmuş. Ben daha 20'lilerdedir diyorum. Zaman çok yavaş geçiyor.
Sonunda oynamaktan sıkıldın öyle Değil mi sevimli köpekçik?
Hoppa, Pumba, şimdi.
Aa,
Bibi, Lali, sıra sizde.
Evet arkadaşlar, öncelikle sebebini söyleyeceğiz. Benim Şimşek Pegasus'umu çalındı.
Bütün eğlenceyi
Hepinize bye bye.
Bırakın dedim size.
Tabii kankim yerinde durabilirse.